Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok dikkat çekici bir telefon anlatımıyla daha sizlerle birlikteyim. Telefon rehberi serimizde ben Sarper Arıkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bununla birlikte gerçekten bu serinin bence en önemli telefonlarından bir tanesi olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Galaxy M51 bir takım özellikleriyle öne çıkıyor. Sonunda söyleyeceğim, baştan söyleyeyim. Pili inanılmaz bir boyutta geliyor. 7000 miliamper. Bugüne kadar birçok telefonu merak ederek sizler için, kendim için inceledim ama bu çok başka. 7000 miliamper günlük kullanımında gerçekten fazlasıyla yetecek bir pil değeri. Ki zamanında ben 4000 miliamperlik bir Samsung kullanmıştım. O bile 1,5-2 günü çıkarırken bunu hayal bile edemiyorum. Hatta öyle ki dostlar, tersine şarj özelliği konulmuş. Bu da arkadaşınızın telefonunu bu telefonla bir powerbank'miş gibi şarj edebilmenizi sağlayacak. Gelelim diğer özelliklere. Fiziksel yapıya baktığımızda aslında Gorilla Glass 3 ön ekranla karşımıza çıkıyor koruması. Bununla beraber plastik çerçeveler ve plastik arka yapısıyla karşımıza çıkıyor. Ama bu zannediyorum sertleştirilmiş bir plastik olması lazım. Bununla beraber yine parmak izi okuyucusu ekran altı olduğu dile getiriliyor. Ve şöyle bir baktığımda pil seviyesinin yanı sıra 3.5 milimetrelik yine bir kulaklık girişinin olması çok etkileyici. Stereo hoparlörün olması çok etkileyici. Çünkü stereo hoparlörler biz ekran okuyucu kullanıcılar için de önemli bir noktada. Bununla beraber de diğer işlemlerde de tabii ki stereo hoparlörün çok etkisini görüyoruz. 128'e 6 ve 128'e 8 olmak üzere donanım seçenekleri mevcut. Bununla birlikte 64 megapiksel, 12 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel yine makro, 5 megapiksel derinlik sensörlü bir modeli görüyoruz. 32 megapikselde ön kameramız var. Arka dizilim yine birçok uygulamada işimizi kolaylaştıracak gibi duruyor. Özellikle derinlik sensörünün olması yine bir avantaj sayılabilir. Nesnelerin uzaklığını algılama ya da fotoğraf çekme konusunda bizi yönlendirebilir. Erişebilirlik seçenekleri geliyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzunu şöyle bir inceledim bu videoyu yapmadan önce. Ve Voice Assistant gibi birçok yine de özellik var. Dolayısıyla One UI arayüzüyle bir Samsung kullanıcısıysanız hiç yabancılık çekmeyeceksiniz bu telefonda. Telefon akıcılığı konusunda da bir problem olmayacaktır. Çünkü 6 GB ve 8 GB RAM seçeneklerinin olduğunu söylemiştik. Wi-Fi, Bluetooth 5.0, Wi-Fi'nin A, B, G, N, AC gibi bütün şu an için özellikleri destekliyor. Ekran yansıtma gibi yine uygulamalarda kullanabilirsiniz. Onlar da desteklenmekte. FM radyo var, NFC var. Dolu dolu bir telefon aslında bakarsanız. Şöyle dikkat çekici olarak başka size dile getirmek isteyeceğim başka bir detay var mı diye bakıyorum. Süper AMOLED ekranı var arkadaşlar. 390 olması lazım parlaklık düzeyinin. 1082-1400 bir ekran piksel oranı var. %86 çerçeve ekran oranı bu seviye için yeterli gibi duruyor. Yine bununla alakalı olarak size zaten bir Hepsiburada linki koyacağım. Telefonla ilgili yine edinmek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Temel itibariyle böyle Dolby Atmos desteği var. Yani Dolby Dijital Ses desteği de var bu telefonda haliyle. Çok doygun sesler duyacağız gibi geliyor. Bazı baktığımda yorumlarda içinden çıkan kulaklığın çok yeterli düzeyde olmadığı söyleniyor ama bunu siz deneyimleyip göreceksiniz. Bu tarz konular zaten birçok teknoloji sitesinde de ele alınıyor. Oralardan da standart incelemelerde daha detaylı bakabilirsiniz. Ama bu kurulum, bu sunulan özellikler sizin birden fazla uygulama kullanırken diğer telefonlarda bahsettiğim ki bundan sonra da eğer hız bakımından da yorumlamak gerekirse bahsedeceğim gibi tüm özellikler sizin ekran okuyucuyla telefonunuzu kullanmanıza konusunda seri bir deneyim yaşatacaktır gibi durmakta. Pekala arkadaşlar, o zaman yeni bir telefon incelemesine kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.